Bugün burada Burdur'umuzun en değerlilerinden bir tanesi olan Burdur Gölü'müzün kenarında Let's Do It Türkiye Derneği ile birlikte çevre gönüllüleriyle bir çevre etkinliği yaptık. Onların hepsine çok teşekkür ediyoruz. Biliyoruz ki dünya çok kalabalıklaştı. Kalabalıklaşmanın getirdiği çevre kirliliği de beraberinde getiriyor. Tabii su kaynaklarımız azalıyor, atıklar çoğalıyor. Bunlarla mücadele etmek için biz de Burdur Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nü kurduk. O müdürlük sayesinde bu tür etkinlikler yapıyoruz. Bu etkinliklerimiz de çok başarılı oluyor. Katılımcılarımız çoğalıyor. Her geçen gün katılımcıların çoğaldığı bizi çok mutlu ediyor. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sağ olun.
Let's Do It 2018 yılından beri Türkiye'de Haydi Yap Türkiye topluluğu adı altında burada çalışmalar gerçekleşiyor. Aslında 81 ilde. Bugün de 20 Eylül Dünya Temizlik Günü çerçevesinde burada Burdur Göl kıyısında gerekli temizlik malzemelerini topladık. Yaklaşık burada 50-60 kişiydik. Bizim için güzel bir etkinlik oldu. Bir Burdurlu olarak uzun süredir burada yaşıyorum. Ve hani buradaki sizin atacağınız aslında toplayacağımız bir atık ve belki bizim gelecekte hayatımızı kurtaracak. Ve bu yüzden herkesi atık atmamaya ve temizlemeye yönlendirmek istiyorum.
Biz sadece Burdur'da değil, bütün Türkiye'de, hatta bütün dünyada global bir hareketle haydi yapalım diyerek özellikle fazla atıkların olduğu, işte plastik, metal, cam atıkların fazla olduğu yerlerde, Burdur gibi yerlerde göl kıyılarında çevre temizlik hareketleri düzenliyoruz. Burdur'da da Burdur Gölü'nü seçmemizin nedeni özellikle halkın buraya fazla sık gelip gelmesi, gidip gelmesi ve bu alanda fazlaca atığın bulunması, özellikle alkollü içeceklerin ve cam atıkların çok fazlaca olduğu bu yerde böyle bir temizlik etkinliği her sene gerçekleştiriyoruz. Bizim mottomuz 7'den 70'e herkesin bu etkinliğe katılarak kendi ülkemizi, yani kendi geleceğimizi, kendi dünyamızı korumak ve kurtarmak oluyor.
Dünya Temizlik Günü için destek vermek için geldik. Temiz bir dünya için hep birlikte temizlemeye devam edeceğiz inşallah. Teşekkür ediyorum.
Ben bir arayayım. Şu arkaya mı geçeceksin? Tamam.
Abi ben rahatsızlık dağları bakıyorum vallahi.
Biraz ağır.